Tesisatçı Gençler herkese merhabalar. Bu videomda sizlere klozet kapağınızdaki damper, yani yavaş kapanma amortisörlü diye adlandırdığınız kapağınızın baktığınız zaman böyle sert kapanması ya da eskisi gibi rahat kapanmama gibi bir sıkıntınız varsa o gibi sorunlarda damper değişimi yapmanız ve nasıl yapmanızı, nasıl bir yol izlemenizi anlatmak istiyorum. Klozet kapağınızda genellikle yavaş kapanan bir klozet kapağı için düşünüyoruz. Bakın şu şekilde. Bakın yavaş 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 iniyor. Kendi halinde çok rahatlıkla iniyor. Genellikle yüz kapağı sertle elinizle kapattığınızdan dolayı damperinize patlama demiş olduğumuz bir olay gerçekleşir. Bakın alt kanaldaki kapak sabit durduğu için damperi gayet iyi ve güzel bir şekilde çalışıyordur. Buna bakalım. Hop, kapattı. Şimdi biz bunu değişebiliyor mu? Tabii ki L ve R olmak üzere iki tane damper vardır ve tek damper üzerinde yönetilebilecek bir damper de vardır. L, L ve R olmak üzere iki adet damper vardır. Sağ sol mantığına giderse bir tanesi üst damperdir. Yani üst kapağın damperi yavaş kapanmasını sağlar. Biri de alt kapanmayı sağlar. İkisinin de görevi farklıdır ve açıları farklıdır. Damper değişimini yapmanız için, yani damperini bulmanız için bu parçaları nereden bulabilirim ya da bunu ben nasıl temin edebilirim diye bir soru sorduğunuz zaman şöyle bir şey. Ürününüzün yetkili servisinde kapağınızın modelinizi vesairenizi her şeyinizi bulabilirsiniz ve yedek parçası mevcut ise damperini bulabilirsiniz. Ya da kendi istasyonuyla görüşüp klozet kapağını götürüp orada kendilerini değiştirmesini de çok basit bir şekilde sağlayabilirsiniz. Belli bir ücret karşılığında tabii ki. Şimdi ürünümüzdeki damper olayını anlatalım size. Şimdi kapağımızın tabii bizim kapak bu şekilde çekerek yukarı sökülüyor. Bazıları yandan basmalı, bazıları vidalı gibi sistemlerde mevcut. Şimdi kapağımızı almış olduğumuz zaman iki tane geçme yeri var. Şöyle yavaştan çektiğimiz zaman damperi bakın sertliğini görebiliriz. Sert gayet. Şimdi buradan biz ne yapacağız arkadaşlar? Damperi bakalım, damperlerimize değişimini anlatmak istiyorum sizlere. Gayet sert. İnce bir tornavida yardımıyla ya buradan kanallara çıkar ya da buradan bazı markalarda buradan oblikleri vardır. Obliklerini fırlattığınız zaman dampere ulaşabilirsiniz. Şimdi bu modelde buradaki şeyi size anlatacağım. Şimdi şunu sökeceğiz. Sökmemiz ince bir tornavida yardımıyla yandan tutarak çıkarttık. Bu arada bu klozet kapağın ilk defa damperini söküyorum. Her markanınkini yavaş yavaş söküyoruz. Damperlere bakın, içeride görmüş olduğunuz damperler burada apaçıkça gözüküyor. Bu damperleri Şimdi damperleri sökmek isteyeceğiz. Şu noktalardan tornavida yardımıyla içeri doğru çektireceğiz. Bazı modeller böyle zorlayacak. Bazı modeller rahat olarak çıkacak. İlk bunu çok rahatlıkla çekmeniz için ya da şu yanlarda bir boşluk varsa, hava boşluğu ya da yan boşluğu var ise de damperi kendinize doğru çekebilirsiniz. Şimdi bir tanesini çektirmemiz lazım. Bazı modellerde yani bunu tavsiye etmiyor üreticiler kesinlikle, ürünü bozarsınız diye. Ben bazı değil de birkaç modelde bunu zorlandığımız için damperi böyle içten alıyorum. İşte damperi bozuyorsunuz falan diyor. Bakın damper nasıl geldi gördüğünüz gibi. Yani damper değişim biraz zordur. Bunun için kesinlikle bilgili bir şeyden destek alınız. Evet, damper kendiliğinden rahatla geliyor zaten belli bir şeyden sonra. Çektiğiniz zaman gelir. Damper boşladı. Kapağınızdan ayrılmaya başladı. Şöyle yapın ilk önce, bak genellikle ben bunu tavsiye ederim. Kapağını iki şekilde ayırdınız mı? Ayırdığınız zaman damperi göreceksiniz. Öbür damperi de göreceksiniz. Çok basittir. Bakın bir tanesini yandan boşaltarak çektiğiniz zaman damperler çok rahatlıkla gelir. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet. Şu öbür damperi daha rahat sökmüş olduğumuz için oradan şey yapalım. İçeri doğru itiyorum bakın damperi. İttim. Bakın her model farklı bir şekilde damper uygulaması vardır bunlarda. Şimdi siz bunu servis, yetkili servisler tarafından yapılmasını kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Çok süper oldu. Damper içeride kaldı. Bakın olay budur. Damper demiş oldum. Damper demiş olduğumuz olay. Tamam, bunu sökümü gayet basittir ve nettir arkadaşlar. Bu şekilde bu yöntemlerle sökersiniz. Klasik ürünlerde kullanılan damper bazı ürünlerde, daha markalı ürünlerde damperleri daha farklıdır. Şimdi aynı şekilde bunu takalım. Bunu takarken dikkat etmeniz damperlerde demiş olduğumuz gibi L ve şundaki yazan R olarak iki adet damper seçeneği vardır. Bunlara kesinlikle ve kesinlikle dikkat edin. L damper demiş olduğumuz R damper demiş olduğumuz şey iki tane damper özelliğidir. Bunu şimdi geri aynı kuralım. Şimdi biz bunları değiştirdik. İşte hangisi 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 diye soracaksınız. Onu da cevaplandıracağım size. Bakın takması da gayet basit. İtelim. İkisini de içeri spotlama geldi. Stoplaması geldi. Çok basittir aslında bu damper değiştirmek. Arkadaşlar. Heh, gördünüz mü? Çat diye geçti bakın. Damperi bu şekil yaptık. Çok rahat bir şekilde geçtim. Bakın damper şimdi görev yapmıyor gibi alacaksın. Damperi bozdum senin yüzünden diye bir şey diyemezsin. Çünkü damperin öbür kapağı çalışmasına, yani sabitleyici kapak gelmedi. Bunda dikkat edin. Kapağın ikinci seçeneğine geçilmeden işte bakın. Şuradaki olay var ya, eşitlemesi lazım ki dampere girmesiniz lazım.
Bir netleşelim kamerada. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bakın damperi şöyle eşitliyorsunuz bir diğer markalar. Damper değişimi zordur. Yetkili veya kişilerden yapmanızı tavsiye ederim. Ben bunu kısa bir video olarak, bilgilendirme videosu olarak anlattım. Damper değişimi. Evet, bunu biz hemen bir geçireyim yerine. Şimdi damperleri geçirdik arkadaşlar. Şurada sabitledim bakın damperlerin şeyini sıfır olarak. Çünkü ne yapacağım? Şimdi bu sefer de öbür kapağımızın şeyini takacağım. Şimdi öbür kapağımızı getiriyoruz. İşte olay burada başlıyor. Burada damperi çalışma görevini sağlayacaksınız. Evet, şöyle damperimizi biraz rahatlatalım. Şimdi işin zoru burası arkadaşlar. Şu kapağınızdaki sabitleme, yani damper değişimi kolay değildir. Her markanınki kolay değildir arkadaşlar. Bunda da yerine getireceksiniz. Yani o tam oturtmasını sağlayacaksınız. Rahatlıkla tak, bitti. Şimdi sıra öbür arkadaşta. Bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar diye anlatacağım sizlere. Bunu da bazen kurtarmıyorsa bazı kapak modellerindeki olduğu gibi hafif kapağın açısına açı vereceğiz. Kapağı açı vereceksiniz ki damper tam oturmasını sağlayacak. Bakın damper tamamen oturdu. Oturdu. Kapağını da kapatırsınız, kullanıma sunabilirsiniz. Damperi çıkarıp yağlasam mağlasam gibi olayına kesinlikle gitmeyin. Damper yağlanmaz. Damper patladığı zaman içindeki yağ çıkar. Hidrolikçiler bilir. Videomu izlediğiniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz varsa da Instagram'dan üzerinden bana iletebilirsiniz.